Azze ve Celle cennet ehline hem bu güzel sıfatları verecek, bu güzel vasıfları verecek, hem bu güzel imtiyazları, bu güzel imkanları oluşturmuş olacak ve onlara vermiş olduğu bütün nimetler de en mükemmel şekilde olacak. Hiçbir şekilde bir zararı, bir sıkıntısı, bir rahatsızlığı söz konusu olmayacak. Bu şekilde müminlere bir yer hazırlamış. Ve Allah Azze ve Celle aslında bizi buraya çağırıyor değil mi? Yani bugün kitap ile, bugün peygamberin sünnetiyle Allah bizi buraya çağırıyor. Ey kullarım, şu dünya hayatında takva ehli olursanız, Allah'a karşı sakınırsanız, Allah'ın helalleri ve haramları noktasında dikkat sahibi olursanız, yani helalleri işlemek için çabalar, emirleri yerine getirmek için gayret gösterir ve yasaklara düşmemek için de çaba sarf ederseniz bunların hepsi sizi bekliyor. Hepsi sizi bekliyor. Ama Allah muhafaza şu dünya hayatına acele eder, takva sahibi olmaz, helaller için çaba sarf etmez, emirleri işleme noktasında bir gayret göstermez ve bütün haramları ihlal ederseniz, bütün yasakları çiğnerseniz Allah muhafaza hem bu nimetlerden mahrum olursunuz hem de bunun karşısında siz cehennem azabına düçar kılınmış olursunuz ki o azap vallahi dayanılacak bir azap değildir. Rabbimiz bunun için bizi uyarıyor. Allah Azze ve Celle'den temennim beni ve sizleri bu uyarıya kulak veren, bu davete icabet eden kullarından kılmasıdır. Allah Azze ve Celle dünya hayatında kendisini muhasebe eden, hayır üzere yaşayan ve neticesinde de bu hayra muvaffak olan kullardan kılsın bizleri. Allahümme amin.